Gitme vefasız yar, ne olur gitme. Hasretlik yüreği kor olur yakar. Uzaklara gidip ne olur, ne olur yitme. Gurbetlik içimde zor olur yakar, zor olur yakar. Acılar bitmedi, kanadı yara. Hepsi heba oldu, düşüldü dara. Mevlam böyle yazmış, kaderi kara. Kasvetlik insanda şor olur yakar, şor olur yakar. Sabret deli gönül, sabret, hep böyle gitmez. Yorulmuş bedenle bu yollar bitmez. Ne yaparsan yap, hiç para etmez. Kıymet bilmeyenler hor olur yakar, hor olur yakar. Mor sümbüllü bağda açmıyor güller. Açmayınca ötmez garip bülbüller. Bilmiyorum ama sorsam müşküller. Hasetlik çoğaldı, tor olur yakar, tor olur yakar. Selimi dur, dur yeter, sızlanıp durma. Sitem edip boşa kendini yorma. İnsanlık yap daim, kimseyi kırma. Şirretlik hoş değil, zar olur yakar. Şirretlik hoş değil, zar olur yakar. Zar olur yakar.